Bir insan hiçbir rahatsızlığı olmadan kendini hastalandırabilir mi? Peki ya aslında hiçbir etkisi olmayan ilaç görünümlü şekerlerle iyileşebilir mi? Bir öğrenci kimsenin tahmin edemeyeceği başarılara imza atabilir ya da yüksek bir kapasitesi olduğu halde sürekli başarısız olabilir mi? Evet. Bunların hepsi plasebo ve nocebo etkisiyle, bilinçaltının gücüyle mümkün. Basitçe tanımlarsak, normalde hastalığı tedavi edici özelliği olmayan uygulamaların kişinin kendisini daha iyi hissetmesine neden olan etkisine plasebo deniyor. Bunun tam tersi, kötü şeylerin olacağına inanarak başına kötü şeylerin gelmesine de nocebo. Yani neye inanırsak onu yaşıyoruz aslında. Geçmişte yapılan bilimsel çalışmalarda hastanın üzerinde aynı etkiye sahip olan ilaçların görünümü, renkleri, ücretinin farklı olması bile iyileştirici gücü şaşırtıcı oranda değiştirmiş. Mesela tablet görünümlü ilaçlara göre kapsül görünümlü olanlar daha etkili olmuş. İğne ise kapsüllerden de daha etkili sonuçlar vermiş. Aynı etkiye sahip olduğu halde mavi ve kırmızı renkli tabletler beyazlara göre, daha pahalı olanlar ucuzlara göre daha iyileştirici olmuş. Tarih boyunca özellikle ağrı tedavisi üzerine yapılmış pek çok plasebo denemesi kayda geçti. Bunlar arasında belki de en çarpıcılarından biri Amerikalı bir anestezi uzmanı olan Henry Beecher'ın çalışmaları. İkinci Dünya Savaşı sırasında cephede cerrahlık yapan Beecher, morfin stokları tükenince ilginç bir şey yaptı. Ameliyat ettiği hastalara morfin yerine morfin olduğunu ima ederek tuzlu su enjeksiyonları verdi ve hastalarının ağrılarının azaldığını gördü şaşkınlıkla. Hatta 1950'lerde yapılan bir çalışma sahte ameliyatların da plasebo etkisi yaratabildiğini kanıtladı. 70'li yıllarda gerçekleşen bir olayda adamın biri bir takım semptomlar hissettiği için hastaneye gitti ve doktorlardan karaciğer kanserine yakalandığını ve yalnızca birkaç ay ömrü kaldığını öğrendi. Teşhisin ardından karaciğer kanserinde yaşananlara benzer semptomlar geliştiren adam birkaç ay içerisinde gerçekten de hayatını kaybetti. Kaldı ki yapılan otopsiler adamın kanser hastası olmadığını, teşhisin yalnızca bir doktor hatasından ibaret olduğunu ortaya koydu. Bu akıl almaz nocebo hikayesinin de gösterdiği gibi zihinlerimiz sandığımızdan çok daha güçlüdür ve gerçekliğimizi yaratan umut ve beklentilerimizdir. Penisilin alerjisi olan bir hastanın yuttuğu şekerin penisilin olduğu kendisine söylendiğinde ve inandırıldığında anafilaktik şoka girmesi mümkündür mesela. Joseph Murphy'nin Bilinçaltının Gücü kitabında bahsettiği gibi düşüncelerinizi değiştirirseniz kaderinizi de değiştirirsiniz. Bilinçaltınızın gücünü küçümsemeyin. Geleneksel yöntemlerden bağımsız düşünün ve plan yapın. Her sorunun bir çözümü olduğunu bilin. Hayal gücü sizin en büyük yeteneğinizdir. Güzel ve iyi olanı hayal edin. Nerede olmak istiyorsanız kendinizi orada hayal edin. Siz Hayal ettiğiniz kişisiniz. Yapamam, başaramam, olmuyor, olmayacak gibi kelimeler kesinlikle kullanmayın. Zihniniz gevşediğinde ve bir fikri kabul ettiğinizde bilinçaltınız bu fikri hayata geçirmek için işe koyulur. Kaptan gemisinin efendisidir ve istekleri yerine getirilir. Aynı şekilde bilinciniz de bedeninizin, çevrenizin ve ilişkilerinizin kaptanı ve efendisidir. Bilinçaltınız inandıklarınızı ve doğru kabul ettiklerinizi esas alarak verdiğiniz emirlere uyar. Emirleri ve bunların temelini sorgulamaz. Mesela olmayacak, kazanamam ben bu üniversiteyi dediğinizde bilinçaltınız bunun doğru olup olmadığını sorgulamaz. Bunu sizin isteğiniz kabul eder ve uygular. Bu yüzden hep olumlu cümleler kurun. Olumsuz sonuçları, olumsuz cümleleri içinizden bile geçirmeyin. İnancın toprağa ekilen bir tohuma benzediğini, ancak bakılırsa büyüyeceğini bilin. Fikri zihninize ekin, onu umutla sulayın ve besleyin. Böylece inancınız gerçek olacaktır. Bilinçaltınız arka planda çalışan otomatik pilottur. Ne istediğinize karar verip harekete geçmelisiniz. Tüm çabalarınızı kendinizde ve yeteneklerinizdeki mutlak inancı geliştirmeye adayın. Hayallerinize kavuşmak için bilinçaltınızı yeniden şartlandırın. Neye inanırsanız onu yaşarsınız. O zaman şimdi bütün benliğinizle inanarak yüksek sesle tekrarlayın. Başaracağım. Sağlam adımlarla ilerliyorum hedefime. Yapabilirim. Ülkemin aydınlık geleceği beni bekliyor. Sonunu göremiyorum çünkü çok parlıyor.